Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi.
Aziz dostlar, Addas Mescidi'nden bu tarafa doğru yürüdüğümüz zaman bu küçük yapıyla karşılaşacağız. Bu küçük yapı Mescid-i Kuu diye bilinen bir mescit. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Addas'ın bahçesinde biraz dinlenip istirahat ettikten sonra buraya gelip buraya dirseğini dayayarak uzandığı için buraya o anlamda Mescid-i Kuu isimli isimde bir isim verilir. İşte burası da bize Taif'i hatırlatacak. Taif'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çekmiş olduğu sıkıntıları hatırlatacak. Allah Resulü'nün buradaki ızdıraplarını hatırlatacak. Taif'teki ızdıraplar sevgili dostlar tabii ki çok. İşte bu mescitte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biraz istirahat edip ikindi namazını burada eda ettiğini biz biliyoruz. O mahzun hali, o kan revan içerisindeki bedeni, o mahzun halini hayal ederek biz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı burada anmaya, anlamaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Allah Resulü'nün zor dönemleri o dönemler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada yapmış olduğu duayı biz biliyoruz. Allah Resulü ya Rabbi sen beni kime bırakıyorsun diye kendi halini şikayet ettiğini biliyoruz. Beni zalimlerin, beni zalimlerin, beni hiçbir sınır tanımayan zalimlerin eline mi terk ediyorsun diye Allah Resulü'nün yakardığını biliyoruz. Kendi zafiyetimi, kendi güçsüzlüğümü sana şikayet ediyorum diyen Resul'ün dilini duyuyoruz. Eğer sen bana küsmedinse, eğer bana bir dargınlığın yoksa, eğer sen bana, bana kırılmadınsa çektiğim hiçbir sıkıntıya gam demem diyen peygamberin sesini burada işitiyoruz. İşte Taif bize birçok şeyi hatırlatır. Risalet davası uğrunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çektiği sıkıntıları anlatır. Allah Resulü'nün bu dava uğruna ödediği bedelleri hatırlatır ve bu davanın ucuz olmadığını bu çağın insanına da adeta Taif kazır, belleğine yerleştirir. İnşallah bizler de anlayanlardan oluruz. Bizler de Allah Resulü'nün çektiği sıkıntıları fark edip Risalet davası uğrunda hiç değilse ona olan bir vefanın gereği bir şeyler yapmamız gerektiğinin bilincinde oluruz sevgili dostlar.
Aziz dostlar, Taif yolunun üzerindeyiz ve Nahle Vadisi'nin hemen önündeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gitmiş, Taif imana yatak olur mu diye bir gayret içerisinde olmuş. Taif'ten eli boş, mahzun bir biçimde Mekke'ye geri dönmüş. İşte burada, yani Nahle Vadisi'nin yerinde de konaklamıştı Allah Resulü. Yanında Zeyd İbni Harise'nin olduğu o iki kişilik küçücük kafile burada konakladıkları zaman Allah onlara farklı bir ikramda bulunmuştu. Ey Risalet davasının yıldızı demişti adeta Cenab-ı Hak. Sen ki bu dava için bu kadar gayret gösterdin, bu kadar ızdırap çektin, bu dava için taşlandın, kovalandın, senin onurun çiğnendi Taif'te. İşte ben, insanlar sana iman etmezlerse senin ayağına başka alemden başka varlıklar gönderirim demişti. Allah buraya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağına Ahkaf suresinde de ifadesini bulan bir grup cin taifesi göndermiş. Burada Allah Resulü gecelediği zaman o cinler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemiş ve kendi aralarında müzakere etmiş. Bir kısmı burada iman etmiş, bir kısmı da daha sonra da Mekke'de Mescid-i Cin'in orada iman ederek hepsi daha sonradan Allah Resulüne biat etmişlerdi. İşte buraya geldiğiniz zaman Nahle Vadisi'ne, Nahle Vadisi size Risalet davası uğrunda hiçbir zaman duvarların olmayacağını söyler. Allah kendi yolunda mücadele edenlerin önüne duvarların ör, duvarları çıkarmayacağını söyler. Bizatihi duvarların içerisinden kapılar açacağına, bizzat kapılar açacağını söyler. İşte bizler Nahle Vadisi'ne geldiğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif'teki o ızdıraplarını, Taif'te düşürülmüş olduğu o, o zor durumları hatırlıyor ve burada Allah'ın ona vermiş olduğu o ödülün büyüklüğünü fark ediyoruz. Allah burada onun ayağına gönderdiği cin taifesiyle onu Risalet davası uğrunda farklı bir iklime sokmuş ve onların da istifade imkanını sağlamıştı. Değil miydi ki alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere gönderilmiş bir peygamberdi? O zaman değil sadece insanların, bütün varlığın peygamberi, bütün varlığın nebisi ve Resulüydü.
Eğer insanlar Allah Resulü'nden istifade edecek, onun arkasından yürüyünce menzile varacaklardıysa varlık alemi de kim varsa içerisinde onun arkasına takıldığı zaman varacağı yer belliydi. İşte Nahle Vadisi Allah Resulü'nün Taif dönüşü uğradığı bir durak olarak bize birçok şeyi söyler, birçok şeyi hatırlatır. Bu topraklar, bu taşlar bize bin beş yüz sene öncesinden sinesinde bir gece bile olsun konuk ettikleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlatır ve onun o gece burada yaşadıklarını bize birer birer anlatırlar inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي.